Gençlik istemiyoruz. Bağımlı gençlik istemiyoruz. Bağımlı gençlik istemiyoruz.
Böyle.
Sorumlular bulunsun, hesap sorulsun.
Kim de gelmiş ya?
Okuyacağım. Slogana devam edelim. Tamam. Sloganı atalım mı? İstemiyoruz. Bağımlı gençlik istemiyoruz. Bağımlı gençlik istemiyoruz. Son günlerde yerel basında Akçakoca'da uyuşturucu madde kullanımının ve yaygın satışının olduğuna dair haberleri sıklıkla okumaktayız. Haber sitelerimizde siyasi partilerden yerel yöneticilere kadar konuya ilgili kesimlerin yaptıkları açıklamalar bir tarafa, yakınları uyuşturucu müptelasıyla boğuşan çok sayıda hemşehrimizin üzücü çabalarını okumaktayız. Bırakınız üniversite ve orta öğrenimi, ilk öğretim çağlarındaki çocuklarımızın dahi müptela edilmeye çalışıldığı tehlikeli günlerden geçmekteyiz. Bugüne kadar duyduğumuz tüm uyuşturuculardan daha tehlikeli olan, başta Çin olmak üzere Doğu ülkelerinde imal edilen kimyasal katışıklı sentetik bir uyuşturucu maddenin ilçemize satışımın ve dağıtımının yapıldığı yönünde duyumlar almaktayız. Bu yeni türde tehlikeye karşı Akçakoca'da bulunan tüm eğitim kurumlarının yöneticilerini ve anne babaları daha dikkatli olmaya davet ediyoruz. Başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere yargı mensupları ve kolluk güçlerimizden bu belayı ilçemizden def etmeleri için ivedilikle önlem almalarını ve acil eylem planı hazırlayarak hayata geçirmelerini talep etmekteyiz. Akçakoca'da bu tür uyuşturucu maddelerin satışını ve dağıtımını her kim ya da kimler yapıyorsa, her kim bu kirli çarka aracılık ediyorsa ve her kim bu ölümcül işbirliğinin içinde yer alıyorsa derhal üzerine gidilmesi için suç duyurusunda bulunuyoruz.
Akçakoca Belediyesi ve sivil toplum örgütlerimizden gençlerimizin uyuşturucu maddeye yönelmelerine karşı sosyal, sportif, sanatsal, kültürel alanlarda alternatifler üretmelerini talep ediyoruz. Akçakoca'da uyuşturucu maddelerin özendirilmesi, satışı ve dağıtımına karşı kaymakamlığımız uhdesinde tüm kamu ve sivil toplum temsilcilerinin içinde yer aldığı bir komisyonun kurularak uyuşturucuya karşı koordineli ve programlı bir çalışmanın derhal başlatılmasını talep ediyoruz. Bugün burada bu taleplerimizi hep bir ağızdan dile getirmek ve uyuşturucu belasından çocuklarımızı uzak tutmak amacıyla toplandık ve hep bir ağızdan bir kez daha haykırıyoruz. Akçakoca'da uyuşturucu belasını istemiyoruz. Çocuklarımızın geleceğiyle oynansın istemiyoruz. Sorumlular bulunsun, hesap sorulsun istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Slogan.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Gençlik istemiyoruz. Bağımlı gençlik istemiyoruz. Bulunsun, hesap sorulsun.
Detaysız olmaz. Ha, sıkıntı yok.
Yok. Ve bir hayvan hırsızlığı.
Bağımlı gençlik istemiyoruz.
Belgesel mi yapacaksın?
Ben haber detay atıyorum da.
Belgesel mi yapacaksın?
Belgesel yapacak belgesel.